Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte normal bir video çekeceğim. Aga. Şöyle bir şey diyeceğim. Google'a yeni oturum açma yöntemi eklenmiş. Yani şifre girmek yerine bu geçiş anahtarı diye bir şey kullanabiliyoruz. Kadir abi, geçiş anahtarı ne? Size ondan bahsedeyim. Geçiş anahtarı aga, yani burada anahtarı ekleyeceksiniz, bir Q R kod veriyor. Bunu tabii ki de telefonun kendi şeyiyle yapmanız lazım. Yoksa bu hazır şeyle yaparsanız bu garip bir linke yönlendiriyor. Google'ın tabii ki de gömdüğü linkin şeyi çıkıyor. De yani ya Google Lens'ten yapacaksın ya da Google'ın pardon kendi telef-, telefonun kendi barkod okuyucunu yap. Şundan kullanacaksın. Neyse, onu kanıtlayalım. Tabii ki de gizli sekme açtım. Burada gizli sekme, tabii ki de burada oturum açma var. Evet. Burada Gmail adresini giriyoruz. Evet. Burada şifre gireceğiz. Arkadaşlar burada başka yöntem de ne çıktı? Evet. Burada ş-, telefonumu yanımda bulun-, bulunduruyorum. Geçiş anahtarınızı kullanın. Bunda şey, hem flash bellek de kullanabilirsiniz. Hani şu bazı okullarda var ya, akıllı tahtaya flash bellek takınca açılıyor ya öğretmenler. Onunki gibi. Devam et diyoruz. Burada telefonum çıkıyor. Şimdi burada bildirim gönderiyor. Evet, bağlanıyor. Ekran kilidini kullan. Eğer parmak izi yoksa telefonun ekran kilidini kullanacaksınız. Parmak izi varsa parmak izi okuyucusuna ek yapabilirsiniz. At, pardon. Telefon şifresine giriyorum. Evet. Açıldı. Bu geçiş anahtarına sadece şeyle sahip olabiliyorsunuz. Eğer hesabınızda iki adımlı doğrulama açık değilse buna sahip olamıyorsunuz. Yani neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kadir abi odayı değiştirmişsin. Evet. Fıstık burada. Önceki videomda muhabbet kuşumu göstermiştim. Yeni muhabbet kuşum. Muhabbet kuşum iki aylık, bir Mart iki bin yirmi üç büyük ihtimal doğumlu. iki bin yirmi üç diyorum, iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dört doğumlu. Ne yapıyor? Kuş kafes tabanında duruyor. Ya, evet, bir önceki videoda Yavuz'dan bahsetmiştim. Neyse, on, onda sunucumda admin. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.